Son zamanlardaki Osmanlı dizilerinde Kösem Sultan'ın ismini bir hayli duymuşsunuzdur. Ancak Kösem Sultan'ın hikayesi yalnızca bir saray entrikası değil, tarihin en etkileyici güç mücadelelerinden biridir. bin altı yüzlerin başında Osmanlı sarayına cariye olarak giren Kösem Sultan, zekası ve kararlılığı sayesinde kısa sürede yükseldi. İlk olarak Sultan birinci Ahmet'in eşi, ardından oğulları ve torunlarının annesi olarak devlette söz sahibi oldu. Ancak onun gücü yalnızca bir valide sultan olmasından gelmiyordu. Kösem Sultan, devleti perde arkasından yöneten siyasi bir dehaydı. Kösem Sultan uzun yıllar boyunca padişahlar üzerinde büyük bir etkiye sahip olacaktı. Özellikle oğulları dördüncü Murat ve İbrahim döneminde devlet işlerinde adeta bir kral gibi rol aldı. Ancak bu güç ona çok düşman da kazandırdı. bin altı yüz elli bir yılında saray entrikaları sonucunda öldürüldü. Kösem Sultan öldükten sonra bile Osmanlı'daki kadınların siyaset üzerindeki etkisi devam etti. Ancak hiçbir kadın onun kadar büyük bir güç elde edemedi. Onun hikayesi sadece bir valide sultanın değil, bir dönemin tarihini şekillendiren bir kadının hikayesiydi. Daha fazlası için bize aşağıdan katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.